Genç kadın meydandan geçerken bir kalabalık gördü. Genç bir adamı asacaklar. Oradaki kalabalıklardan birine sordu. Ne oluyor burada dedi. Bu adam borcunu ödemediği için asılacak dedi. Ne kadar borcu varmış diye sordu genç kadın. Üç altın borcu var, ödemediği için asacaklar onu dedi. Genç kadın üç altını ödedi. Genç adam asılmasın yazık dedi, ödedi gitti. Ölümden kurtulan genç adam sordu. Beni kim kurtardı? Oradan söylediler. Burada yolda geçen bir kadın üç altın verdi, seni kurtardı, kurtardı ölümden dedi. Adam kadının peşine düştü. Kadını buldu. Sen beni seviyorsun ki beni kurtardın. İlla ki benimle birlikte olacaksın, benimle evleneceksin dedi. Kadın da ben seni tanımam kardeşim. Tanımam bilmem. İlk defa meydandan geçerken gördüm asılacaksın, üzüldüm, verdim, borcunu ödedim, Allah rızası için seni kurtardım. Ne dese de yakasını bir türlü kurtaramaz genç adamdan. Kadın orayı terk etmeyi düşünür artık. Ve bir gün saçlarını tıraş eder, erkek kıyafetlerini giyer, çantasını valizini alır, yola düşer. Adamdan kaçıyor. Çünkü adam onu rahat bırakmıyor genç adam. Gider bir gemiye biner, uzak bir şehire gider, uzak bir ülkeye. O gemide durduğunda, indiğinde gider bir yerde bakar ki bir kalabalık, bir kalabalık. Kalabalığın içinde durur, izler ne oluyor diye. Oranın, o ülkenin padişahı ölmüş, yeni padişah seçilecek. Onların adetinde yeni padişah güvercinle seçiliyor. Güvercini bırakıyorlar. Güvercin o kalabalığın içinde kimin kafasının üstüne konarsa onu padişah seçiyorlar. Güvercin bırakırlar güvercini, gider bu kadının kafasına konar. Tabii ki hiç tanımadıkları için bir yabancıdır, hiç bilinmeyen bir erkek görüntüsündeki bu kadın. Tekrar güvercini alırlar, tekrar bırakırlar, yine kadının kafasına konar. Bu sefer tutup bunu bir tane bir yere kapatırlar, bir odaya kapatırlar. Güvercini tekrar salarlar. Güvercin bu sefer de kadının olduğu evin tam damına konar. Artık oradaki hükümdarlar çaresi yok, demek ki bunun padişah yapmamız gerekiyor. Üç defa da onun kafasına kondu diyerek kadını alırlar. Yani erkek zannediyorlar. Kadın saçını falan kesmiş, kıyafetini erkek kıyafeti giymiş.
Kadını padişah yaparlar, işte saraya alırlar ve biraz zaman geçince işte padişahımız bekardır, evlendirelim derler. Oranın en güzel kızını alırlar. Alışverişi yapılır, edilir, düğün alışverişi. kırk gün kırk gece düğün yapılır ve gelini getirirler saraya. Gelin saraya geldiği gün baş başa kaldıklarında kız her şeyi anlatır kadın. İşte ben bir iyilik yaptım, bir genci ölümden kurtardım. O genç benim peşimi bırakmadığı için ben kendi memleketimi, ülkemi terk ettim. Terk etmek zorunda kaldım. Buraya geldim, bu kalabalıkta da böyle bir şey başıma geldi, seçildim. Ben bir bayanım senin gibi der. Sesini çıkarmazsan kimseye demeden burada beraber yaşayalım derler. Der kıza der. Sırrım budur der. Kız da tamam der, sırrını kabul eder. Kimseye çaktırmadan o şekilde sarayda yaşarlar. Bazen bize kötü, hani şer gibi görünen şeylerde hayır vardır. Hayır görünen şeylerde de şer vardır. Yani herkesin işine karışmamak lazım. Kadın bir iyilik yaptı. Onu ölümden kurtardı. Üzüldü. Gençtir, ölmesin dedi. O ne yaptı? Erkek kafası. O da kadın beni seviyor, onun için beni kurtardı. Bazı iyilikler yanlış anlaşılabiliyor ki zaman zaman herkesin hemen hemen hayatında bir kere bu başına illaki gelmiştir arkadaşlar.